Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Ee, Stumble Guys'ta sizlerle birlikte e, maçlara gireceğiz işte. E, abone, siz de abone olmayı like atmayı unutmayın. Şimdi o zaman başlayalım. Başla, başla, play. Evet, play dedik, başladık. Hadi bakalım. Bizim karakter bu. Bekliyoruz. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Aha, doluyor. Dolsun, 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 dolsun. Dolsun, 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 dolsun. Hemen dolsun, hemen, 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 hemen dolsun. Arkadaşlar siz abone olmayı like atmayı unutmayın. Bu dolana kadar beş saniyenizi bir ayırmayız yani. Hadi. Başladık. Biraz kasıyor ya. Heh. Başladık. Koş, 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 koş. <clears throat> Koş, koş. Şöyle git. Hadi. Lan! Gidemedik ya. <clears throat> Bunlar emojiler. Yani. Evet. Olmuyor. Lan neden kim bilir? <clears throat> Olmayacak galiba, biz şöyle deneyelim. Hop, böyle daha kolay. Hop, evet. Hadi koş. Çap çap çap. Allah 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 Allah. Orada değil. Konuşurken şey yeri değil. Bak buradaki ortadaki değil ki arkadaşlar. Şey de yerden kötü olacak. Heh, geldik geldik geldik. Şimdi hadi bitireceğim. Böyle de evet, bitirdik. Lan lan neden kastı ya? Allah, ışınlandık. Hadi. Şimdi adamları izleyeceğiz. Burada beş kişi var. Hemen bitsin arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Eğlenenler eğleniyor. Hadi eğlenin bakalım. Gittiler, gidin, gidin, gittiler. Hepsi gitti. Biz şuradayız. Şurada, şurada. Evet, yeni map seçiliyor. Hadi bakalım. Yeni map seçilsin. Uzay map'i. Uf. Bu yeni geldi hem de çok güzel. Bunun özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen size göstereyim bakın. Bak, efsane bir özelliği var. Arkadaşlar. Zıplıyorum. Biraz kastı da. Bakın, uf, havadayız arkadaşlar ya. Buradan böyle çıkmak için bak havada olduğunuz için bak böyle yapmışlar. Buradan böyle çıkıyorsunuz şu anda işte. Hop böyle. Bak arkadaşlar az önceki böyle şeyler dönmüyordu. Şimdi uzay olduğu için böyle Allah uzayın boşluğuna düştük.
Fena uçtuk ya. <laughs> İşte vurduğunda hemen geri yönelebiliyorsunuz ama olmasın. Abi galiba yenildik. Yenildik. Uçuyoruz. Ben değil mi ya? Kaç saattir uçuyoruz. Heh. Şimdi burada da buranın kötü yanını göstermek istiyorum. Arkadan tamam böyle dümdüz gidiyoruz. Ama arkadan böyle taşlar geliyor. Koş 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 koş. Evet. İnşallah şimdi de gelmez. Geliyor mu? Geliyor. Abi kaç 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 kaç. Uuu. Buradan asansör gelecek. Yok. Yok. Bas. Gidiyoruz. Hop. Hop. Hayır. Hop. Evet. Bu ne? Ben buraya kadar hiç gelememiştim. Ha, sadece ilk başlarını biliyorum. İyiymiş ya. Hop. Of, çok iyiydi ya. Finish yerine bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok iyi. Hop. Hop. Oo, finish yeri çok değişik. Ve bitirdik. Hadi beş kişi. Bakalım bir tane daha kişi geldi. Bu burada. Bu da burada. Ha, bir tane daha geldi. O, oradan nerede? Oradan da mı geliniyormuş? Sonuncusu gelecek. Ha, sonuncusu da bu. Ne? Oha, bir de düşmesi. Yine bak arkadaşlar, uzay. Hadi bakalım. Uzayın boşluğuna yeniden düştük. Eğlenirsek uzayın boşluğu. Aha, final maçı. Abi ben bu map çok zor işte ya. En son zor. En sonda böyle çıkma yerleri var ya, oralar zor. Buraları geçiyorum. Hop, geçemedim. Ama üstünde kaldık. Evet. Çok iyi. Evet, bir tane daha üstünde kaldık. Bir tane kalmadık. Ortadan geçmeyi denemeyin. Neden? Çünkü böyle tokat yersiniz. Ama ortadan geçmek daha çok avantajlı. Hop, ben geçtim ondan. Ama çok zor geçiliyor gerçekten. Kaç tane dayak yiyeceğiz. Burası da zor. <laughs> Uf, kaç tane dayak yedik, her yerimiz kırıldı. Hop, evet geldik. Bak ortadan gelmeyin, balyozu yersiniz. Zaten, zaten ben ortadayım. Buradan gidelim. Hop, hop geçme. Hayır, hayır. Geçti geçti. Arkadaşlar <laughs> kazanamadık. Bir el daha oynayalım. Evet, kupayla dans ediyor. Kupayla dans ediyor. Dans ediyor. Evet. Arkadaşlar yine başlıyoruz. Evet yine. Evet yine başlıyoruz.
Çok iyi. Neyi çok iyi anlamadım. Hemen yüklen yüklen yüklen. Abi ne kadar zor geliyorsunuz ya. Neden oyuna girmiyorsunuz? Girmiyorlar ya. Neden? Neden? Ee, hadi ya. Candan mı gelsin? Hemen tak. Bu ne? Bana ne bin elmastan. Aslında bana ne demeyecek iyi olur. <laughs> Bayağı pahalımış. Bin elmas. Güzel ama yatırım. Bin elmas oyunda bayağı bir para eder. Bence de. Bin elmas zaten çok kasar. Çok çok kaçar kasar kasar. Ya ben bu bilerek böyle yaptım. Sana aha buzlu map. Buzlu map'te kayıyoruz. Oley. Buzlu map çok sevmiyorum. Hiç sevmiyorum ama neyse. Böyle gideceğiz. Çok iyi bak buradaki kar toplarını hiç sevmiyorum. Neden alıyorum? Ha ha ha. Az önce görecek şimdi. Şimdi bu map'te ben birinci olmak istiyorum ama düşmekte yine aldı bu. Oğlum alalım lan bir şey olmaz. Lan, lan, lan top, toplar durun arkadaşlar. Oo, toplar konuşmayı öğrensek de gelsek. <laughs> Oğlum birisi ne ara bitirdi ya? İyi. İyi evet. Burada böyle kaymalı. Kaygan. Aa, geçtik. Mis. Mis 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 lan geçmek istemiyorum. Ay, kayıyor. <laughs> Düştü. Adama bak düştü. Burada kara, siyah, kara olan diyemem. Siyah olan. Gerçekten on altı kişi boş yere kayıyorsun. Kız boş yere kayıyorsun. Gerçekten kara, kara, siyah, kara siyah. Aha buradayız. Hop böyleyiz. Bakın düşüyoruz. Bakın düşüyoruz. Çok yetenekliyim. Düşmüyor. Çok kasıyor. Yetenekliyim. <laughs> Çevirdiğim için kasıyormuş. Hadi hadi dans ettik dans ettik. Bitti benim dans ettiğim daha güzel. Futbol takımlı. Ama çok sevmiyorum. Neyse hadi bakalım. İşimizi bitireceğiz. Sarı takım. Sarı bana uymadı. Topun nereye gittiğini biliyorsunuz. Evet topu fırlatın arkadaşlar. Arkadaşlar bak onları eleteceğiz. Biz biz sarı takımız. Sarı. Sarı. Allah sarı. Sarı oley oley. Sarı oley oley. Survivor oley. <laughs> Survivor. Allah Allah kendi kalelerini lan ne yaptılar lan bunlar? Kendi kalelerini attılar. Bu kendi kalesini atsın lan. Sen neden kendi kaleni atsın lan?
Abi şuna bir atamadınız ya. Ne yaptım lan ben? Hiçbir şey yapamadım. Eee çok mutluyum. <laughs> Hadi gol geliyor. Aa biz de atmışız lan. E, topa olacak. Evet, iki gol birden. Çok iyi lan. Kaçta bitiyor? İki gol birden attık. Lan adamla birlikte çarpıştık. Ama geriye videoyu geriye sayıp görebilirsiniz çarpıştık. Oğlum dört olduk, beş mi olmamız lazım? Değil mi şövalye, sen griydin. Neden senin rengin buydu? Evet, sonuncu gol. Altı. On mu olacağız? Tamam, bunlar bizi geçemez. Hadi kendimiz kalemize atalım. <laughs> Yendik abi. Çok iyi, şimdi adamlar dokuz oluyor. O iki gol gibiden yeniden. <laughs> sekiz dokuz. O ne lan? <laughs> O ne lan? Toplara ne oldu lan? Hala mavi takım kaybediyor. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz siz? Evet. Ha yukarıda sağ üstte bir tane sayı varmış. Hadi mavi takıma görüşürüz. Sarı takımdan da sayımız. sekiz gol attık. sekiz gol. Şimdi final maçı. Sarı takım birden kavgaya girdi ve beraber finale girmeye çalıştı. Sarı takım sen bu bu maçta birbirimizi sevmemiş. Arkadaşlar bu elden sonra videoyu bitireceğim. on dakika. Allah Allah düştük. Zaten son olsun. Ortadan geçmeye çalışmayalım. Yeniden. Hadi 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 hadi. Şöyle de. Çok iyi. Evet. Lan abi. Burası çok zor. Çok da değil. Heh, evet geçtik. Geçemedik. Hadi şöyle. Öyle. Çok iyi, çok iyi. Hoppa. Abi. Abi. Bir tane daha çarptım. Abi bir tane daha mı? Bu map'i hiç sevmiyorum ki. Bak ortadan geç. Bitti. Kim kazandı? Helal olsun ona. Bakalım şövalye mi? Ya. Çin kızı galiba. Çin. Evet Çin. Aferin sana. Aferin. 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 Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi videoyu bitiriyoruz. Şimdi bir menüye dönelim de bitirelim. Menüye dönelim. Evet menüye döndük. Ya reklam geldi. Ya ne yapıyor? Ne yapıyor? Ya reklamda mı bitireceğiz? Heh. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Gö- e, videolara abone like e, atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.